Herkese selamlar. Şef Olucam kanalımdan bir yemek videosuna hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün sizlere çok nefis bir mercimek çorbası tarifi vereceğim. Hadi malzemeleri tanıyalım. Mercimek çorbası için kullanacağımız malzemeler: öncelikle 1,5 su bardağı suda bekletilmiş mercimeğimiz var. Bir adet küp küp doğranmış soğanımız var. Bir adet küp küp doğranmış yine domatesimiz var. Bir adet patatesimiz var. 2 adet küçük boy havucumuz var. Eğer siz büyük boy havuçtan bir adet kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı unumuz var. Son olarak bir çay bardağı sıvı yağımız var. Hadi tarifimize geçelim. İyice ısındı. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyorum. Sıvı yağım ısındığı zaman küp küp doğranmış bir adet soğanımı ekleyeceğim. Şimdi ısındığını kontrol edelim. Isınmış, evet. Şimdi soğanımı ekliyorum. Hafif kokusu gelene kadar, kızarana kadar kavurup unumu ekleyeceğim. Unumla birlikte kavuracağım. Şimdi hafif kokusu gelmeye başladı. Bir yemek kaşığı unumu ekleyip birlikte kavuracağım. Bu kızardıktan sonra da havuç ve patatesleri ekleyip kavuracağım. Soğanlarım hafif kızardı. Şimdi 2 adet küp küp doğradığım havuçlarımı ekleyip kavuracağım birlikte. Çok kavurmadan bir adet küçük boy patatesim, küp küp doğranmış patateslerimi ekleyip birlikte kavuracağım. Şimdi bir adet domatesimi ekliyorum. Şimdi bir miktar tuz ekliyorum. Şimdi mercimeğimi koyacağım. Şimdi 1,5 bardağı suda bekletilmiş mercimeğimi ekliyorum. İyice karıştırıp 1 litre suyumuzu ekleyip kapağını kapatacağım. 1 litre suyumu ekliyorum. Şimdi kapağını kapatıp kaynayana kadar bekleteceğim. Şimdi mercimeğim kaynamış. Blender'dan geçireceğim.
Evet, şimdi blenderdan geçirdim. Kıvamına bakıp su ayarını yapacağım şimdi. Biraz pul biber, biraz kimyon ekleyip karıştırıyorum. Ve bir tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum. Çok fazla kaçırmayalım, tadına zarar verecek. Mercimeğim hazır. Şimdi ateşi kapatıp servis tabağına alıp geliyorum. Pişti. Üzerine nane serptim. Şimdi kıvamına bakalım. Bu şekilde çok lezzetli görünüyor. Bir de limonla servis ettiğimiz zaman gerçekten çok güzel bir tat veriyor. Evet, herkese afiyet olsun. Bugün sizlere elimden gelebileceği kadar mercimek çorbası tarifi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok yakında yeni bir video ile karşınızda olacağım. Son olarak kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.